Bir sabah uyanıyorsunuz ve her şey karanlık. Gökyüzü simsiyah, güneş yok, ışık yok, ısı yok. Çünkü güneş sönmüş. Peki böyle bir şey gerçekten olsaydı ne olurdu? İnsanlık ne kadar hayatta kalabilirdi? Ve dünya bu karanlıkta ne kadar dayanabilirdi? Güneş sadece bir ışık kaynağı değil. Gezegenimizdeki hayatın temel taşı. Bitkiler fotosentez yapamaz, hayvanlar ve insanlar enerjiye ulaşamaz, mevsimler kaybolur, ekosistem çöker. Dünyaya ulaşan enerjinin yüzde doksan dokuzundan fazlası güneşten geliyor. Yani güneş olmadan, dünya kısa sürede yaşanmaz bir hale gelir. İlginçtir, güneş hemen sönse bile bunu biz sekiz dakika yirmi saniye boyunca fark edemeyiz. Çünkü güneş ışığının dünyaya ulaşması bu kadar sürer. O an geldiğinde ise her şey değişir, gökyüzü karanlığa bürünür, ay bile görünmez olur. Gezegenler yörüngelerini kaybeder ve sonsuz boşluğa savrulur. Çünkü güneşin çekim gücü de ışıkla birlikte yok olmuştur.